Jang Wonyoung'un adı ne zaman prestijli bir lüks markayla yan yana gelse, internette adeta bir fırtına kopuyor. Hayranları onun modern prenses zarafetini yere göğe sığdıramazken, bir kesim de onun genç ve enerjik aurasının bu markaların köklü ve ağırbaşlı kimliğiyle uyuşmadığını düşünüyor. Bu bitmek bilmeyen tartışmaların en taze örneği 16 Eylül'de Tokyo'da gerçekleşen Bvlgari etkinliğiyle bir kez daha alevlendi. Etkinlikten paylaşılan ilk görüntüler kelimenin tam anlamıyla sosyal medyayı salladı. Wonyoung, zarif omuzlarını ortaya çıkaran kar beyazı, sofistike bir elbise içinde adeta bir kuğu gibiydi. Duruşu, seçtiği klasik takılar ve kendinden emin tavırlarıyla lüks İtalyan markasının ruhunu yansıttığı konusunda binlerce yorum yapıldı. Etkinlikten paylaşılan videolar ve fotoğraflar sadece birkaç saat içinde yüz binlerce izlenmeye ulaşarak viral oldu. Hayranları "Bvlgari için doğmuş, bu zarafet gerçek olamaz" gibi yorumlarla onun markayla olan uyumunu övdü. Hatta bazı dikkatli takipçileri Wonyoung'un taktığı renkli kontak lenslerin bile muhtemelen tanıtımın bir parçası olduğunu, ancak doğal gözlerinin de bir o kadar büyüleyici olduğunu belirterek onun ne kadar çok yönlü ve çekici bir model olduğunu savundu. Ancak madalyonun bir de öbür yüzü vardı ve eleştiriler de en az övgüler kadar ses getirdi. Özellikle Kore'deki forumlarda başlayan tartışmalar kısa sürede büyüdü. Birçok kullanıcı Wonyoung'un güzelliğinin ve ışıltısının tartışılamaz olduğunu kabul etse de onu Bvlgari gibi köklü bir markanın yüzü olarak görmekte zorlandıklarını dile getirdi. Bir netizen, "Miu Miu için mükemmel bir yüz, ona şüphe yok" yorumunu yaparak Wonyoung'un genç ve trendlere yönelik tarzının Bvlgari'nin temsil ettiği zamansız ve olgun sofistikasyonla çatıştığını ima etti. Bu yoruma katılan başkaları da onun lüks bir markayı temsil etmek için henüz fazla genç ve fazla enerjik hissettirdiğini belirtti. Eleştiriler sadece genel imajıyla sınırlı kalmadı. Wonyoung'un tavırları ve en küçük jestleri bile mercek altına alındı. Bir kullanıcı, "Tasarımcı kıyafetleri giyerken sürekli göz kırpıp durmasa olmaz mı?" diyerek öfkesini dile getirdi. Bu yorum aslında daha derin bir tartışmayı yansıtıyordu. Wonyoung'un bir Kpop idolü olarak sahnede sergilediği sevimli ve hayran odaklı tavırların, yüksek modanın mesafeli ve ciddi dünyasına ne kadar uyum sağladığı sorgulanıyordu. Hatta bazıları eleştiri oklarını markanın kendisine çevirerek Bvlgari'nin bu tür seçimlerle seçkin imajını zedelediğini ve neredeyse bir hızlı moda markası gibi davrandığını iddia etti. Onlara göre Wonyoung bu lüks ve ağırbaşlı ortamda şık olmaktan çok gündelik ve sevimli kalıyordu. Sonuç olarak Tokyo'daki o gece Jang Wonyoung'un sadece bir elbiseyle değil, aynı zamanda taşıdığı tüm kimlikle nasıl farklı algılanabildiğini gözler önüne serdi. Kimileri için o, klasik lükse taze bir soluk getiren modern bir ikondu. Kimileri içinse ait olmadığı bir dünyada parlamaya çalışan yetenekli ama yanlış konumlandırılmış bir yıldızdı. Bu tartışma muhtemelen onun bir sonraki büyük marka işbirliğine kadar da devam edecek gibi görünüyor.